Mor Malumat'a hoş geldiniz. Dünyadan ve ülkemizden haberlerle bu hafta da hız kesmeden devam ediyoruz. Hazırsanız başlayalım. Dünyaca ünlü This is U S dizisinin senaristlerinden Jas Waters geçtiğimiz günlerde kendini asarak intihar etti. Survivor yarışması ile pandemi döneminden karlı çıkan Acun Ilıcalı, O Ses Türkiye yarışmasında da jüri değişikliği yaptı. Ebru Gündeş yıllar sonra tekrar O Ses Türkiye'de olacak. E ne diyelim? Ebru Gündeş in, Seda Sayan out.
Söndürün kalbimi.
Gidiyor gönlümün efendisi, durdurun onsuz.
Olamam artık.
Kaliforniya'da bir spor salonu müşterilerine tek kişilik şeffaf odalarda hizmet vermeye başladı. Ortaya çıkan görüntü biraz tuhaf olmakla beraber klastrofobisi olanları çıldırtacak cinsten. Ne dersiniz, siz böyle bir durumda spor yapabilir miydiniz? Cumhurbaşkanı danışmanı Hamza Yerlikaya Vakıfbank Yönetim Kurulu üyeliğine atandı. Tanımayanlar için kendisi eski güreşçi ve Besyo mezunu.
Faiz lobisini kündeye getireceğiz.
Esenyurt'taki denetimlerde ülkemizin koronayla nasıl baş edemediğini gösteren görüntüler ortaya çıktı. Polislerin yaptığı çevirmede içinde sadece on yedi yolcu olması gereken minibüsten toplam otuz beş yolcu çıktı.
Caydırıcılık be.
Galatasaray'ın Rizespor'la oynadığı maçta deneyimli kaleci Muslera sakatlık geçirdi. Kulüp doktoru Yener İnce yaptığı açıklamada Muslera'nın altı sekiz ay sahalardan uzak kalacağını açıkladı. Başarılı file bekçisinin daha güçlü geri döneceğini biliyoruz ve buradan geçmiş olsun diyoruz. Covid on dokuz nedeniyle kapatılan sinemaların bir Temmuz'da açılmasına yönelik karar alındı. Açılma sürecinde sinemaların daha fazla izleyici çekmesi için Neredesin Firuze de tekrardan vizyona girecek. Birçok eski yerli filmin bu süreçte vizyona gireceği konuşuluyor.
Aşkımla ne garip hallere düştüm. Her şeyim tamamdı, bir sendin noksan. Yağmur yaş demeden yollara düştüm. İçim ürperiyor ya evde yoksa.
on dört yirmi bir Haziran'da online olarak gerçekleşecek olan Uluslararası Göç Filmleri Festivali'nin jüri başkanı Nuri Bilge Ceylan oldu. PlayStation beşin beklenen tanıtımı geldi. Vergisiz fiyatı dört yüz elli dolar olan konsol, ülkemizdeki vergilerle birlikte minimum yedi bin beş yüz liraya satılacak. Bindirilen vergilerin yıldızı ise yine değişmedi.
T R T payı.
Şimdi bir nefes alıp kahvelerimizi tazeleyip gündemin öne çıkan haberlerine göz atalım. Alman hükümetinden Türkiye uyarısı. Almanya koronavirüsle ilgili yeni adımlar attı. Gidilmemesi gereken Ülkelerin listesini yayınladı. Toplantılar ve görüşmeler sonrası hazırlanan bu listede Türkiye'nin adı ilk kez anıldı ve koronavirüs risk bölgesi ilan edildi. Pazartesi gecesi güncellenen listede Türkiye ile birlikte Mısır, Tayland, Fas da yer aldı. Inditex grubunun en gözde markalarından biri olan Zara tarihinde ilk kez zarar açıkladı. Pandemi döneminde online satışlarda yüzde ellilik bir artış olsa da bir Şubat otuz Nisan arası Inditex toplam dört yüz dokuz milyon euro zarar etmiş. Bunun üzerine grup dünya genelinde bin iki yüze yakın mağazasını kapatma kararı almış. Türkiye'deki mağazalarına ilişkin bir karar olup olmadığı bilinmemekle birlikte eğer ülkemizde Zara kapatılırsa şarkıcı Zara alanında tek kalacak. Thomas Lane, George Floyd'un ölümüne sebep olan polislerden biriydi. Serbest bırakılması için yedi yüz elli bin dolar kefalet ödemesi gerekiyordu. Bunun için polis yanlısı gruplar bir yardım kampanyası oluşturdu ve bu ücret iki gün gibi kısa bir sürede toplandı. Geçtiğimiz çarşamba günü Lane serbest bırakıldı. Katil yeniden aramızda. Şule Çet davasında sanık Çağatay Aksu'ya müebbet ve on iki yıl altı ay, diğer sanık Berk Akan'da ise on sekiz yıl dokuz ay verilen hapis cezaları İstinaf Mahkemesi tarafından onandı. Geç oldu ama sonunda adalet yerini buldu. Bu adalet mücadelesine destek olan herkese teşekkür ederiz. Umarız ki Şule artık huzurlu uyur ve baştan aşağı politik olan kadın cinayetleri durdurulur. Mısırlı feminist ve aktivist Sara Hijazi iki bin on yedi yılında Kahire'de düzenlenen Leyla konserinde L G B T bayrağı açtığı için hapse atılmıştı. Hapiste cinsel şiddete uğrayıp işkence gören Sara hapisten çıktıktan sonra Kanada'ya göç etmişti. Ancak geçtiğimiz günlerde intihar haberi geldi. Sara bıraktığı intihar notunda ise dünyaya şöyle seslendi. Çok acımasızdın ama seni affediyorum. Çok yazık. Çünkü hala insan olmayı ve insanlara saygı duymayı öğrenemedik. Bazılarımız herkese ve her şeye rağmen kendi olmaya ve var olmaya çalışıyor. Fakat yapılan baskılar, kullanılan nefret dili ve farklı olana beslenen kin her geçen gün insan kalanların canını almaya devam ediyor. Ne denir, ne söylenir bilmiyoruz. Ama sevmek, yalnızca sevmek bu kadar zor olmamalı. İnsanları yalnızca insan oldukları için sevmekten vazgeçmeyelim. Cinsiyet, dil, din, ırk, tüm bunların hepsi bomboş şeyler. Bunların bizi ayrıştırmasına, öteki yapmasına izin vermeyelim. Daha güzel haberlerle, daha yaşanır bir dünyada buluşmak üzere. Didem Madak'ın Ahlar Ağacı şiiri bizden saraya armağan olsun. Bazen ah diyorum durmadan. Şimdi ben ahlatın başında rengarenk çaputlar bağladım yıllarca dallarıma. Mavi, mor, kırmızı ve yeşil. İstedim, hep istedim. Sen iste derdim, iste yeter ki vereyim.
Color coded just to keep me sane. My world is finally starting to take shape. I press the button and it bursts into life. This time nothing will escape my sight. I see the stars and the planets soon follow. Expect to have the universe by tomorrow.
Just sit back and relax, don't worry. The world can wait. No need to hurry.